Erzurum Ülkü Ocakları'nın paylaşmış olduğu videoyu izledim. Hem güldüm hem üzüldüm. Güldüğüm yanı komik olması. Ceketler çekilmiş, kundura ayakkabılar öyle bir yürüyorlar ki sanırsınız dünyayı bunlar yarattı. Caka satıyorlar. Üzüldüğüm yanı ise yirmili yaşların başında gençlerin hayatlarını bu şekilde heba etmeleri. Bakın aynı yaşlarda ben Mersin Üniversitesi'nde okuyordum. Almanca, İngilizce öğreniyorum. Babama dedim ki baba bundan sonra sana yük olmak istemiyorum. Ben Alanya'da rehberlik yapacağım. Benim gibi düşünen arkadaşlarla beraber o sıcaklarda gittik, ekmeğimizi taştan çıkardık. Yabancı dillerimizi geliştirdik. Farklı ülkelerin insanlarıyla tanıştık. Kaliteli hizmet verdik. Türkiye'yi güzel anlattık. Ülkemizin turizm kalitesini yükselmesine yardımcı olduk arkadaşlar. Şimdi bu gençlere bakıyorum, üç beş sene sonra bunlar nereye gelecekler? İnanın bana birileri yardım etmezse çoğu işsiz kalacak veya üç beş kuruşa bir yerlerde çalışacaklar. Allah korusun belki mafyacılık oynayıp bir yerlerde mafya içerisine karışacaklar. Umarım bu video onlar tarafından da izlenir. Çünkü hani şu anda savunuyorlar ya ülkücülük, ülkücülük diye. Gerçek ülkücülük nedir biliyor musunuz? Önce kendiniz için çalışacaksınız. Anne babanız sizinle gurur duyacak. Rahmetli babam, ben ona ev aldığım zaman çevresinde şöyle diyordu. Bu evi bana oğlum aldı. Benim için hayatta duyduğum en özel sözlerden bir tanesidir. Ve ben bu şekilde çalıştığım için Tayvan'da bir yerlere geldim. Yabancı dillerimi öğrendim. Üç tane farklı yabancı dili konuşacak hale geldim. Dört tane üniversite bitirdim. Neden bitirdim bunları? Memleketime bir yararım olsun diye. Bu videoları da aslında ben memlekete bir yararım olsun diye paylaşıyorum. Yoksa ben de kundura ayakkabı çekerdim, sırtıma giyerdim ceketi, caka satardım. Ama öyle olmuyor işte arkadaşlar. Uluslararası platformlara geldiğiniz zaman böyle bakıverirsiniz insanların ağzına. Üç tane kelimeyi yan yana getiremezsiniz. Bu gençleri alayım, Hollanda vesaire bir yerlere gidelim. Hadi çocuklar anlatalım ülkemizi dediğim zaman apışıp kalırlar. Hiçbir şey söyleyemezler. Eğer gerçekten bu memleketin evladıysanız Atatürk'ün şu sözünü unutmayın. Ülkesini en çok seven işini en iyi yapandır. İşinizi iyi yapacaksınız. Anne babanıza yük olmayacaksınız. Kendinizi geliştireceksiniz. Ondan sonra ben diyeceğim ki işte bunlar diyeceğim memleketin gerçek ülkücüleri. Öyle ülkücülük ceketle olsaydı bütün vitrinlerdeki mankenler ülkücü olup gezerlerdi. İşte öyle olmuyor arkadaşlar. Dünyanın acı gerçeklerini sizlere anlatmak istedim. Ülkemizi çok seviyoruz. Türk olduğumuzda övünüyoruz. Ama arkadaşlar çalışmayı da unutmuyoruz. Videomu paylaşmayı, bu gençlere de bu videoyu ulaştırmayı unutmayın.